Şimdi telefonumu sessize aldım. Yoksa bir yardımda olmam gerekiyor. Ben de heyecanlıyım. Yok. <laughs> Rica ederim. Evet ablacığım. Efendim, sayın şahitlerimizi buraya bekliyoruz. Buyurunuz efendim. Buyurun karşıya bu şekilde. Evet.
Ha, böyle böyle doğru.
Evet. Evet efendim, hepinize hoş geldiniz diyorum ve nikah merasimimize başlıyorum. Genç çiftimiz evlenmek üzere Büyükşehir Belediye'mize müracaat ettiler. İbraz ettikleri belgelerini inceledik. Herhangi bir kanuni engel olmadığını tespit ettik. Şimdi medeni kanun gereği değerli şahitlerimiz ve değerli siz misafirlerimiz huzurunda bu isteklerini kendilerinden de dinlemek istiyoruz. Evet Sayın Fatmanur Yılmaz, gelelim o evlilik sorumuza. Hiç kimsenin etkisi altında kalmadan hür irade ve kendi arzunuzla Kamil Semiz Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Teşekkür ediyorum efendim ve siz Kamil Bey, siz de aynı şekilde hür irade kendi arzunuzla Fatmanur Yılmaz hanımefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet, size de teşekkür ediyorum efendim ve değerli şahitlerimiz çiftimizin bu kesin ve güzel beyanlarına şahitlik ediyor musunuz? Evet. Evet, teşekkür ediyorum. İşte bu kadar benim ve şahitlerimiz ve misafirlerimiz huzurunda beyanlarınızı dinledim. Ben de yasaların ve Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Muhittin Böcek Beyefendi'nin tarafıma verdiği yetkiyle evlilik işleminizi gerçekleştiriyorum ve sizi bir ömür boyu karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun efendim. Rica ederim. Evet, şöyle evlilik imzalarınızı alayım. Rüzgarın azizliği. Buyurun. Şöyle. Şimdi alacağım. Evet, siz de böyle buyurun. Evet, sayın şahitlerimiz, T C'lerinizin altına imza lütfen. Buyurun.
Evet, son şahidimiz. Teşekkür ederim. Ve atılan imzalarla an itibariyle evlilik birliğiniz kurulmuştur. Tabii o sıkıcı nikah memuru nasihatlerine hiç girmeyeceğim. Size bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Rica ederim. E, Kamil Bey, müsaadenizle muhafaza etmek üzere eşinize aile cüzdanınızı teslim ediyorum. Buyurunuz.
Sürecek dudaklarından yıllarca düşmeyecek. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarından yıllarca düşmeyecek. Ruhum senin, kalbim senin, ömrüm senin. Yıllar geçse ölmeyecek ben de sevgim. Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarından yıllarca düşmeyecek.
Olmadı olmadı, bir daha bir daha. Olmadı.
Bekletirdik, seslenirdik, yüklenirdik hey gidi günlere. Esnetirdik.